Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz Miray, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Miray, bize okyanus altında oynayabileceğimiz güzel bir oyun alanı yapar mısın?
Olur çocuklar. Ay çocuklar, ne kadar eğlenceli oldu değil mi? Bence de Miray bize yapsın. Tamam çocuklar, hemen yapıyorum. Çok eğlenceli olacak. Hem de başka hayvanları da koyarım oraya. Onlar da yüzer.
Teşekkür ederiz. Bekliyoruz.
Bir şey değil. Merhaba arkadaşlar. İnanamıyorum, elimle ben bunun hepsini kendim yaptım. Foam köpükle yaptım. Hemen anlatıyorum. Bunlar ıı, su birikintisinde hayvanlar işte bakarsanız. Şimdi de hemen anlatıyorum size. Bunlar su birikintisinde komik ağaçlar. <laughs> Sonra bunlar da işte böyle hani küçük çimenler gibi şey oluyorlar ya, yuvarlak. Onlar gibi ay düşüyor. Burada da yengeçler var büyüğün üstünde. Sonra da burada işte balığımız var, balıklarımız var. Şöyle yüzüyorlar. Bak burada Yunus yukarı çıkıyor buradaki büyük taş gibi şeye. Sonra bu içindeki niye sadece orada var? Ne? Çünkü yani deniz kabuğu gibi çok tatlı bir şey olduğu için oraya koyayım dedim. Sonra da bu ikisini de buraya koydum. Niye arkadaşlar? Bir de oradan atlamayı çok seviyorlar. Bunlar da balıklar yüzüyor bu arada.
Kedi çocuk, baykuş kız ve kertenkele bu işe çok sevinecek.
Kesin.
Ne zaman biter?
Bitti sayılır. Sadece şunu azıcık daha böyle koymalıyım. Ve bitti gibi. Evet, bitmiştir.
Çağıralım mı?
Olur. Çocuklar gelin.
Geliyoruz.
Ay çocuklar, çok güzel olmuş değil mi?
Harika olmuş Miray. Bayıldık.
Evet, çok teşekkürler Miray. Bir şey değil çocuklar.
Ay ben eğlenmeye nereden başlasam acaba? Bu köpükler tam bana göre kedi çocuk. Tırmanabilirim. Uuu, harika, yumuşacık.
Evet çocuklar, ben uçup havadan atlıyorum. Ay çok eğlenceli. Yine atlıyorum. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> Çok güzel çocuklar değil mi?
Ay ben şu mağarayı merak ettim. Kedi çocuk, benimle gelmek ister misin? Oo, birkaç tane mağara olsaydı daha mı eğlenceli olurdu Miray?
Ama ben böyle yapabildim. Özür dilerim çocuklar.
Bakalım beni bulabilecekler mi? Saklandım, saklandım. Kertenkele neredesin? Aa, buradasın. Evet kedi çocuk, saklanmıştım. Burası çok eğlenceli. Ay burada zıplamak çok eğlenceli. Evet, yapışkan yapışkan. Tam bir kertenkele oyuncağı. Ve kedi çocuk oyuncağı. Oley.
Tam pençelerime layık. Huhu. Slime eğlenceli derlerdi de inanmazdım. Hadi kertenkele, geliyorum kedi çocuk. Huhu, harika. Şu mağaranın tepesine çıkayım. Atlıyorum. Oley, oley. Teşekkür ederiz Miray, biz çok eğlendik.
Bir şey değil, ben size o kadar şey yapabilirim ki ev bile yapabilirim bir başka sefer.
Yüzme havuzda yapar mısın?
Olur, hem de o kadar güzel olur ki çocuklar, size atlama bir yeri de koyarım. Kaydıraklar da yaparım hem de bunlardan.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Biz eğlenmeye devam edeceğiz.
Eğer o videoyu görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.